Şablon edit bakma. Öyle mi kanka? Bir de senin kanala girelim o zaman. Benim kanalımdaki şeyler şablon olabilir. Yukarıya bak. Seninkiler editler ülkesi yazıyor lan. Senin adın bile Emir Arslan bir kere.
Fatih Sultan Mehmet teklife karşı şu mektubu kaleme aldı.
CapCut yazısı var.
Kudret ve kuvvet ancak Cenab-ı Hakk'a mahsustur.
Aşağıda bak, adamın ismi yazıyor.
Bundan önce annenin ricasıyla pençeyi gazabından kurtuldun.
Editler ülkesi.
Biz de seni ıslah olmuş kabul ederek affetmiştik.
Ki bunu da çalmana ne gerek var zaten?
Senin gibi bir zalimin benim zamanımda saltanat sürmesi haramdır.
Bunu kendin bile yapabilirsin.
İdarem altında rahat yaşayan ülkeme askerini göndererek ahaliye zulmettin, şiddetlere sebep oldun.
Sen bana diyor ne?
Cezanı vermek üzere baharda üzerine harekete karar verdim. Bundan sonra elçimiz ok, görüşme dilimiz kılıçtır. Sen vilayet yıkmayı padişahlık mı zannettin? Mert sen meydana gel, namert gibi delikten deliğe girme. Hazırlığını yap, haber verilmedi deme.